Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için harika iç harcı ve çıtır çıtır lezzetiyle nefis bir börek tarifi hazırladım. Hazır yufka ile yaptığımız bu börekler gerçekten harika oluyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifime ilk olarak iç harcımı hazırlamakla başlıyorum. Tencereye yaklaşık beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Daha sonra iki yüz elli gram orta yağlı kıymayı alarak kavuruyorum. Kıymayı kavururken tencerenin kapağını kapatmıyoruz. Orta ateşte sürekli ezerek ve karıştırarak kavuruyoruz. Kıymalar ilk olarak suyunu salacak. Daha sonra suyunun çekilmesini bekleyeceğiz. Kıymalar suyunu çektikten sonra diğer malzemelerimizi ekleyerek kavurma işlemine devam edeceğiz. Arada bir karıştırarak kıymaları güzelce kavurdum. Şimdi içerisine robottan geçirdiğim bir adet büyük kuru soğan ekliyorum. Soğanları ekledikten sonra yine karıştırarak kavurma işlemine devam ediyorum. Soğanları da biraz kavurdum. Şimdi içerisine çekirdeklerini çıkartıp küçük küçük doğradığım üç adet sivri biber ve bir adet kapya biber ekliyorum. Biberlerimi de ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve kavurma işlemine devam ediyorum. Bir diğer taraftan da dört adet patlıcanın kabuklarını güzelce soyuyorum ve küçük küçük doğrayarak hazırlıyorum. Patlıcanların tamamını doğradıktan sonra tuzlu suda biraz bekletiyorum. Daha sonra birkaç kez güzelce yıkayarak süzüyorum ve içerisine ekliyorum.
Sonrasında kabuklarını soyup küp küp doğradığım bir adet büyük boy domatesi ekliyorum. Daha sonra bir buçuk çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Sizler baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tüm malzemeleri tencereye koyduktan sonra güzelce karıştırıyorum. En son içerisine yarım çay bardağı su ekleyerek tencerenin kapağını kapatıyorum ve sebzelerimi pişmeye bırakıyorum. Patlıcanların iyice yumuşamasını sağlıyoruz. Tabi bu işlemde yine arada bir karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Böreğimin iç malzemesini hazırlayıp pişirdikten sonra soğuması için bekleteceğim. İç harcım soğuduktan sonra hemen böreğimi yapmaya başlayacağım. Bu hazırladığımız iç harcı gerçekten çok lezzetli oluyor. Tüm börek tariflerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Sebzeler pişerken biraz suyunu salacak. Arada bir karıştırarak suyunun tamamen çekilmesini sağlıyoruz. Yeteri kadar karıştırdım ve pişirdim. Artık iç malzemem hazır. Sizlere şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekti. Daha hızlı soğutmak için genişçe bir tabağa alıyorum. İç harcım güzelce soğudu. Tarifim için dört adet günlük taze yufka kullanıyorum. bir adet yufkamı tezgahıma seriyorum. Yufkalarımı yağlamak için toplamda yüz elli gram tereyağı kullanıyorum. Tereyağını güzelce erittim ve soğuttum. Bu aşamada dilerseniz sıvı yağ veya margarin de kullanabilirsiniz. Yufkamın her yerini ince bir tabaka halinde güzelce yağlıyorum. Yufkamı yağladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ikiye katlıyorum. Aynı şekilde üzerini yağlamaya devam ediyorum.
Yufkamın her yerini güzelce yağladım ve şimdi dört eşit parçaya kesiyorum. Yani bir adet yufkadan toplamda dört adet börek elde ediyoruz. Yufkalarımı keserek hazırladıktan sonra yufkanın geniş kısmını hazırladığım iç harcından bolca koyuyorum. İç harcının tamamen soğumasını bekleyin. Sıcak kullanmanız halinde böreğinizde hamurlaşma olacaktır. İç harcını koyup kaşıkla yaydıktan sonra şimdi görmüş olduğunuz gibi yufkayı üzerine kapatıyorum. Kenarlarını da ortaya getirdikten sonra ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde rulo yapıyorum. Yufkayı çok sıkı sarmanız halinde pişme esnasında patlamalar olur. Çok gevşek sarmanız halinde de şekli düzgün olmayacaktır. Dilerseniz bu böreklerden bolca yaptıktan sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman buzluktan çıkartın. Hemen üzerine hazırladığımız sosu sürerek fırına koyun. Çözülmesini beklemenize gerek yok. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Bir diğer taraftan fırınımı iki yüz derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Böreklerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Böreklerimin tamamını hazırlayarak tepsiye dizdim. Üzeri için bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt ve bir yemek kaşığı sıvı yağ kullanıyorum. Tüm bu malzemeleri pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Böreklerimin üzerine süreceğim sosum artık hazır. Fırça yardımıyla üzerlerine bolca sürüyorum.
Tamamının üzerine sosu sürdüm ve hazırladım. Şimdi önceden ısıttığım iki yüz derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. Pişme süresi oldukça kısa. on beş dakikanın sonunda pişen böreklerimi fırından çıkartıyorum. Börekleri fırından çıkarttıktan sonra birkaç dakika bekletiyoruz. İlk sıcaklığı gittikten sonra hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Muhteşem iç harcı ve çıtır çıtır lezzetiyle böreklerim artık servis için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.